Depremler nasıl oluşur? Derin bir bilimsel bakış. Yeryüzü. Sakin göründüğüne aldanmayın. Toprak altında her gün devasa bir güç birikir. Sessizce. Ama durmaksızın. Ve bir gün o güç zincirlerini kırar. İşte o an. Yeryüzü titrer. Buna biz deprem deriz. Peki bu sarsıntıların ardında ne var? Gerçekten ne oluyor yerin altında? Neden bazı depremler bir binayı sadece sallarken, bazıları şehirleri haritadan silebiliyor? Anlamamız gereken ilk kavram, levha tektoniği. Dünyanın dış kabuğu aslında tek parça değil. Bir yapboz gibi, onlarca devasa levhadan oluşur. Bu levhalar, yerkabuğunun en üst kısmındaki litosferde bulunur ve altında yer alan, daha yumuşak yapıdaki astenosfer üzerinde hareket eder. İşte bu hareket, işte bu sürtünme, deprem dediğimiz doğa olayının temelidir. Levhaların hareket yönüne göre üç farklı sınır tipi oluşur. Birinci diveryan, ayrılan sınırlar, levhalar birbirinden uzaklaşır. Genellikle okyanus ortası sırtlarında görülür. İkinci konveryan, yaklaşan sınırlar. Levhalar birbirine yaklaşır. Genellikle biri diğerinin altına dalar, yani subdüksiyon olur. En yıkıcı depremler genelde burada görülür. Üçüncü transform, yanal atımlı sınırlar, levhalar yan yana, ters yönde hareket eder. Türkiye'nin birçok yerini etkileyen Kuzey Anadolu fay hattı buna bir örnektir. İşte bu sınır bölgelerinde biriken enerji. Levhalar birbirine takıldığında serbest kalamaz. Ama hareket devam eder. Bu esnada kayalar elastik şekilde bükülür. Ve bir noktada kırılırlar. Tüm biriken enerji bir anda serbest kalır. Bu enerji dalgalar halinde yayılır. Biz buna deprem dalgaları deriz. Fay hatları, yerin gizli yaraları. Yeryüzünün derinliklerinde uzanan devasa çatlaklar. Bunlara fay diyoruz. Ve bu faylar, depremlerin doğduğu yerlerdir. En yaygın fay türleri şunlardır. Normal faylar, yer kabuğunun gerilmesiyle oluşur. Bir blok aşağı düşer. Ters faylar, sıkışma sonucu bir blok yukarı çıkar. Doğrultu atımlı faylar, bloklar yatay olarak kayar.
Türkiye, 3 büyük fay sisteminin etkisi altındadır. 1. Kuzey Anadolu Fay Hattı, KAF Türkiye'nin kuzeyini doğudan batıya keser. İstanbul'u tehdit eden en aktif fay sistemidir. 2. Doğu Anadolu Fay Hattı, DAF Türkiye'nin doğusunda yer alır. 2023 Kahramanmaraş depremleri bu hat üzerinde meydana gelmiştir. 3. Batı Anadolu fayları, Ege bölgesinde, Graben ve Horst sistemleriyle gelişmiştir. Sık ama genellikle daha küçük depremler üretir. Deprem şiddeti ve büyüklüğü. Bu iki kavram sıkça karıştırılır. Ama farklıdırlar. Deprem büyüklüğü, magnitude açığa çıkan enerji miktarıdır. Logaritmik olan Richter ölçeği veya daha gelişmiş olan moment magnitude ölçeği, MV, ile ölçülür. Her bir birim artış, yaklaşık 32 kat fazla enerji demektir. Deprem şiddeti, intensity insanlar tarafından hissedilen etkidir. Binaların hasarı, yer hareketinin şiddeti gibi. Modified Mercalli ölçeği ile ölçülür, I-X-I arası. Türkiye'de depremler, tarihin gölgeleri. Türkiye, sismik olarak dünyanın en aktif bölgelerinden biridir. Tarih boyunca büyük depremler yaşadık. 1939 Erzincan depremi, MR 7.9, yaklaşık 33 bin can kaybı. 1999 Gölcük, Marmara depremi, MR 7.4, İstanbul dahil geniş bir alan etkilendi. 17.000'den fazla insan hayatını kaybetti. 2023 Kahramanmaraş depremleri, MR 7.7 ve 7.6, 50.000'den fazla can kaybı. Deprem tarihimize en kara günlerden biri olarak geçti. Ve 23 Nisan 2025. İstanbul'da olan deprem. 23 Nisan 2025. Çocuk bayramıydı. Ancak sabah saatlerinde İstanbul'un birçok semti aniden sarsıldı. 6.2 büyüklüğünde bir deprem, Marmara Denizi açıklarında meydana geldi. Büyük İstanbul depreminin habercisi olabileceği yönünde tartışmalar başladı. Ancak uzmanlar bu depremin beklenen büyük deprem olmadığını açıkladı. Yani gerçek hala gelmedi. Bu deprem yalnızca bir öncü olabilir. Ya da yeri rahatlatan bir sarsıntı. Bilim kesin konuşmaz. Ama işaretler net, enerji birikimi devam ediyor.
Kuzey Anadolu fay hattının Marmara Denizi içindeki segmentleri hala hareketsiz. Hala sessiz. Ve bu bir sessizlik değil, bir fısıltı. Büyük İstanbul depremi henüz olmadı. Uzmanların çoğu, 2030'a kadar İstanbul'da MV7, 2.7, 6 arası bir deprem olma olasılığını %65 olarak veriyor. Bu korkutucu. Ama aynı zamanda hazırlıklı olmamız gerektiğini gösteriyor. Depremler engellenemez. Ama kayıplar azaltılabilir. Ve şimdi sessizlik. 23 Nisan'daki deprem yalnızca bir gölgeydi. Asıl fırtına henüz gelmedi. İstanbul'un altındaki fay segmenti hala enerji biriktiriyor. Sanki dev bir yay geriliyor. Daha da sıkı. Daha da sessiz. Ve bir gün toprak yeniden konuşacak. Ama o gün biz hazır olacak mıyız? Deprem dalgaları, yeraltının sesi. Deprem meydana geldiğinde enerji dalgalar halinde yayılır. Bu dalgalar 3 ana grupta incelenir. Birinci P dalgaları, primer dalgalar. En hızlı yayılan dalgalardır. Hem katı hem sıvı ortamlarda hareket edebilirler. Genellikle ilk hissedilen titreşim budur. Sıkışma ve genleşme hareketiyle ilerlerler. İkinci S dalgaları, sekonder dalgalar. P dalgalarından sonra gelirler. Sadece katı ortamlarda yayılabilirler. Yukarı aşağı ya da sağa sola titreşim yaparlar. Daha yıkıcı olabilirler çünkü enerjileri daha yoğundur. Üçüncü yüzey dalgaları, Rayleigh ve lav dalgaları. Yüzeye ulaştıklarında oluşurlar. En yıkıcı dalga türlerindendir. Rayleigh dalgaları, su dalgası gibi eliptik bir hareket yapar. Lav dalgaları, zemini yatay şekilde sallar. Bu dalgaların farklı hızlarla ilerlemesi, sismografların olayın yerini ve büyüklüğünü hesaplamasını sağlar. Sismograflar ve odak noktası. Depremin gerçekleştiği nokta yerin altındadır. Bu noktaya hiposantr, odak noktası, yüzeydeki dik izdüşümüne ise episantr denir. Sismograflar, dalgaların geliş zamanlarına bakarak depremin merkezini üçgenleme yöntemiyle belirler. Jeologlar ve sismologlar, bu verileri kullanarak deprem katalogları oluşturur, risk haritaları çizer ve gelecekteki olası kırılmaları tahmin etmeye çalışırlar. Türkiye'nin sismik anatomisi, bir ateş çemberi üzerinde yaşamak.
Türkiye, üç büyük levhanın, Avrasya, Arap ve Afrika, kesişim noktasında yer alır. Bu nedenle adeta bir jeolojik barut fıçısı üzerindeyiz. Arap levhası kuzeye doğru sıkıştıkça, Anadolu levhası batıya doğru itilir. Bu itme, hem Kuzey Anadolu hem de Doğu Anadolu fay hatlarını baskı altında tutar. Bu da Türkiye'yi Avrupa'daki en yüksek deprem riskine sahip ülke yapar. Sadece 20. yüzyılda, Türkiye'de büyüklüğü 6.0 ve üzeri olan 100'den fazla deprem kayıtlara geçmiştir. Her biri, yer kabuğunun sessiz feryadıdır. İstanbul, sessizliğin içindeki çatlak. İstanbul'un güneyinden geçen Kuzey Anadolu fay hattının Marmara segmenti, 1999'dan bu yana sessiz. Ancak bu sessizlik, rahatlatıcı değil, tam aksine, gerginliğin birikmekte olduğunu gösteren bir işarettir. 1999 Gölcük depreminin ardından, kırılma batıya ilerledi. Uzmanlar, bir sonraki kırılmanın Marmara Denizi içinde olacağını düşünüyor. Bu bölgedeki fay parçası yaklaşık 250 yıldır kırılmadı. Ve bilim bize şunu söylüyor. Geçmişte ne olduysa, gelecekte de olur. Depremle yaşamak, bilim ve hazırlık. Deprem bir doğa olayıdır. Suçlu değildir. Ama sonuçları, bizim hazırlık düzeyimize göre değişir. Bilim bize ne yapmamız gerektiğini söyler. Riskli binaların güçlendirilmesi. Yerel yönetimlerin mikrobölgeleme haritaları yapması. Afet bilinci eğitimi. Erken uyarı sistemleri. Toplanma alanları ve tahliye planları. Bir Japon atasözü der ki, deprem öldürmez, bina öldürür. 23 Nisan 2025 depremi ne anlama geliyor? Bu deprem, İstanbul açıklarında 15 kilometre derinlikte, 6.2 büyüklüğünde meydana geldi. Şehirde korkuya yol açtı. Bazı binalarda hafif hasarlar oldu. Metro seferleri durdu. İnsanlar sokaklara döküldü. Ancak bilim insanları bir konuda hemfikir. Bu deprem, beklenen Büyük İstanbul depremi değildi. Henüz o dev yay kopmadı. Kapanış, gölgenin ardındaki gerçek. Şu an İstanbul'un altında, yüzlerce metre derinde, bir fay hattı sessizce bekliyor. Gergin. Sıkışmış. Suskun. Bir sesle, bir milim kaymayla, bu sessizlik yok olabilir. Ve biz, bir gün olur dediğimiz şeyi, o gün yaşarız. 23 Nisan'daki deprem bir uyarıydı. Ama birçok kişi bu uyarıyı duymazdan geldi. Tıpkı 1999'dan önce olduğu gibi. Ama bu kez, daha büyük, daha derin ve daha yıkıcı olabilir. Toprak hala nefes alıyor. Ama bir gün, o nefes tutulacak.